Narin görüntüleri insan eliyle yorumlanınca meraklısını ince işlemelerde süs olarak karşılar. Eskiden beri bakır işlemeciliği konusunda şanını korumuş Urfa'nın mutfak eşyalarına doğa motifleri hakimdir. Batı'ya göre oldukça farklıdır Güneydoğu Anadolu'nun mutfak malzemeleri. Yemekleriyle dünyada ün kazanmış Şanlıurfa, sunumuyla da hafızalara kazınır. Akşam yemeklerinde tüm ailenin birlikte olmasına dikkat edilen topraklarda hoş sohbetlerden önce sofralar itinayla kurulur. Güneydoğu Anadolu insanı lengerini, sürahisini, üsküresini, dibeğini, gümgümünü daha çeyizinde tamamlayarak gösterir misafirperverliğini.